Kim o? Kapıdaki kim? Oynayacağımız oyunda halüsinasyonlar gören bir karakterimiz var ve kapıya bazen gerçek insanlar, bazen de halüsinasyon gördüğümüz kişiler geliyor. Biz de kapının arkasındaki kişileri doğru bir şekilde tespit edip içeriye alacağız ya da almayacağız. That's Not My Neighbor oyunundan da bildiğiniz üzere bu tarz oyunlarda iyiyimdir. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Seul bin dokuz yüz doksan. Ben bir psikiyatri hastasıyım. Bulanık halüsinasyonlar ve sesler günlük hayatımın bir parçası. Ama son zamanlarda bu halüsinasyonlar daha uzun sürüyor. Artık ilaçlarımı almazsam gitmiyorlar. Gerçeklik ile illüzyon arasındaki sınır daha da bulanıklaştı ve kendimi giderek daha fazla onların arasında sıkışmış hissediyorum. Her gün tuhaf yüzlere sahip insanlar bana ilaç getiriyor. Artık onların gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğunu anlayacak gücüm bile yok. Ama tuhaf bir şekilde oyuncak bebek parçalarını toplamak zihnimi sakinleştiren tek şey. Nedenini bilmiyorum. Sanki elimde kalan tek umut buymuş gibi geliyor. Eğer bu gerçek bir tedavi ise daha ne kadar bu acıya katlanmak zorundayım? Usta, senin ilaçlarını alman lazım. Belirtilerimiz yavaş yavaş düzeliyormuş. Sadece sekiz gün daha tedavi görmemiz gerekiyormuş. Sonra hayatımıza devam edecekmişiz kaldığımız yerden. Ancak evinizin içinde tuhaf figürler görüyorsanız bu halüsinasyonlarınızın kötüleştiğine işaret edebilir. Böyle durumlarda hemen reçeteli ilacınızı alın ya da odanızda sessizce sakinleşmeye çalışın. Biraz daha dayanırsanız tamamen iyileşeceksiniz. sekiz gün az ya, yaparız. Şimdi sessiz, ses yok, gölge yok. Böyle bir zamanda kapıyı açmak güvenli olmalı değil mi? Ya bence şu an kapıya falan ellememeliyiz. Hatta ben küçücük bir odada kapanmışım böyle kendi kendime. Her gün halüsinasyonlardan acı çekiyorum. Genelde iyiyim ama şu tür halüsinasyonlara dikkat etmeliyim. Kaybolmayanlar, beni kovalayanlar uyarı, bana dokunurlarsa bayılırım, kapıyı çalıyorlar. Eğer gitmişse rahatlayabilirim. Ziyaretçilerde ilaç al. Kapılara bakmak zorundayım. Seul'de yaşıyoruz. Evimiz çok garip. Nerede bu kapı? Ha, burası. Buradan ilaç almam gerekiyor. Bak burada var. Henüz alınmaz diyor ama. Bu nasıl bir tip? Biraz garip bir tip. Yani çok ilaç vermeye çalışan biri gibi durmuyor açıkçası. Açalım ya şu kapıyı, bir ne olacak. Biliyorum tipi garip ama bir denemek istiyorum. Evet, çok normal bir şekilde bana ilaç verdi. Gün iki. Lazım bir bebek. Halüsinasyonları görmeye başladık. Bir odada kapanıp kalmışız. Tablolar da değişiyor mu acaba? Daha fazla getir. İlaç istiyoruz şu anda. Bebek, tamam, arıyorum onu. Arıyorum, lütfen çık kafamdan. Burada bir ilaç var. Henüz alınmaz diyor. Bak birisi geliyor. Mesela buna kapıyı açmayacağım asla. Bu tarz kişilere kapılar açmamam söylendi. Televizyon açabiliriz. Biraz kafamızı dağıtmak için ama televizyonumuz çalışmıyor. Yani buzdolabımızı açtık. Buzdolabında da bir şey yokmuş zaten. Şu an çalan yok kapıyı. Bakalım belki oradadır. Benim bu kapıyı açacağım inanıyor mu gerçekten bu hala? Açmayacağım. İlacı açmam lazım. Tamam, ilaçlardan kullandık. Tamam. Şu an gün bir. Oyuncak bebek parçaları da bu tarafta. Halüsinasyonlar kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al. Bak buraya ziyaretçileri de yazmışız. Şu az önceki dayıydı. Bundan önceki gözleri pörtlek bir kadın vardı. Bu o herhalde. Bir de burada böyle garip birisi var. Halüsinasyonlar kaybolduğu için kapıyı açmak güvenliymiş sözde. Onun için kapıyı açabiliriz. Eyalette parçalanmış Ceset bulmuşlar. Tüm kurbanların bedenlerinde şiddet dışı yaralar vardı. Polis hayatta olabilecek diğer kayıp kişilerin bulunması için çalışmalara devam ediyor. Şüpheli bir doktor olabilirmiş. Ya bizim adam zaten paranoyak ya. Şimdi doktor da beni öldürmeye çalışır mı psikolojisine girebilir. Kurbanlar ağır şekilde parçalanmıştı. Bunu kim yapmış olabilir ve neden? Kapıya normal biri gelir. İnşallah bakalım. Buna asla kapıyı açmam. Ben bu kişiye asla kapıyı açmam. Garip bir tip. Ne yapıyorsun lan içeriye? Halüsinasyon gördüğümü düşünüyorum şu anda. Ben ilaç içmek istiyorum. O kadın bence gerçek olmamalı. Lütfen öyle gerçek bir insan olmasın. Halüsinasyon olsun. Gün bir. Hep sürekli gün bire mi gideceğim ben böyle? Bir çıkalım bakalım şu odadan. Aa bak bir şeyler değişmiş. Bak gördün mü? Aynı kadın geliyor. Kapat, kapat şu kapıyı, kapat şu kapıyı, kapat şu doki. Dışarıya mı kaçmam lazımdı ki? Ne yapmam lazımdı ya? En baştan mı başladım ben şu anda? Halüsinasyon gördük, hemen gidip ilaç içecektik biz herhalde. Halüsinasyonsun sen ya. Kapat şunu. Bir daha bir ilaç içelim bakalım. Halüsinasyona benziyor. Tamam, ikinci güne geçtim. O televizyondan zıplarsa gidip ilaç içmeye çalışacağım. Odama kaçmayacağım. Burada hiçbir şey yapamadık. Fark ettiyseniz. Odamıza falan da geliyorlar böyle değişik tipler. Bugünkü gelen kim acaba? O pörtlek olabilir mi? Bak bu hiç normal birisi değil. Şu tipten anlarsınız zaten. Gördün mü? Ben bu tipi asla kapıyı açmam. Bir de gelip oraya falan bakıyor. Bir tur daha ben bir ilaçlarımı alayım. İlaçları almayınca bizim adam kafayı yiyor. Gün bir diyor tekrardan. O baba bak değişik biri geliyor. O pörtlek mi geliyor yoksa? Yine o pörtlek suratlı geldi. Hiç normal değilsin sen ama ya. Bu tip ne ya? Ben şu ilaçlardan içeyim. Gün ikiye geçtik. Sanırım doğru bir şey yaptım. Devam edelim. İkinci gündeyiz. Aa! Ama sana bakmam kötü olabilir. Sana bakmak istemiyorum. Şimdi ben buna dokunursam bu beni öldürür mü? Muhtemelen bana güzel şeyler yapmazsın. Ben sana şöyle bakarak ilacımı almaya doğru gideyim. Çünkü hareket ediyor ben buna bakmadığım zaman. İç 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 iç. Vallahi ölür müyüm bilmiyorum. Arkamda ama. Arkamda da olsa ben bir ilacımı içeyim. Gün üç tamam, hayatta kalmayı başardım. sekiz gün böyle hayatta kalmamız lazım. Güvenmiyorum yani, her an her şey olabilir. Bak şurada bir şey var sanki. Sunshine Kliniğine ait bir kart. İsim tanıdık geliyor. Tanıdığım biri olabilir mi yoksa? Yoksa belki de hayal gücümün ürünüdür. Burada bir şey çıkar mı? Şu ışıklar da şöyle bir gizemli açılıyor ya. Şüpheli yani. Kapıdaki normal biri değildir, ona eminim. Burada da olta var. Bakalım. Evet yani normal olmayan birisi. Sanırım bunlar zaten normal ama evin içinde bir paranormallik görebilir miyim? Ona bakmaya çalışacağım ben. İlaç içersem beni en başa götürüyor. En başa götürmesine de gerek yok. Ziyaretçiler üç kişiymiş bu arada. Ben farklı kişiler gelecek zannediyordum. Bu normal.
Halüsinasyonmuş. Nerede bir hata yaptık ya? Nerede bir hata yaptık? Hataları fark ederek ilerlemem gerekiyor. Bak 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 halüsinasyon halüsinasyon, hemen şunu iç, tamam. İlacı içtiğimiz zaman sonraki güne geçirdiği için kurtuluyoruz. Gün ikiye geçeceğiz şimdi. Evin içinde böyle garip şeyler yaşanabiliyormuş. Şu an yeni yeni kavramaya başladım olayları. Evet, yukarıdan bir şey düştü. Bu bir halüsinasyon. Bunu elime almalı mıyım? Alırsam ölürüm herhalde. Aldım. Hep ünlü olmayı hayal etmiştim ama şimdi her an jumpscare atabilir. Bekliyorum. Kaç, ilaçlarını al, ilaçlarını al, ilaçlarını al. Hen- henüz alınmaz dedi ama aldım. Gerçeklik ve yine halüsinasyon birbirine karışıyor falan filan dedi. <laughs> Ama ben ilaç aldım. Gün üçe geçtik, sıkıntı yok. Bakalım bir şeyle karşılaşacak mıyım? Orada bir şey var. Çöp kutusu var sanırım. İç abi. Işık yanmadı ya. Ben direkt ilacı içeyim kurtulayım kafasına girdim. Harbiden doğru, işe yarıyor. Gün dörde geçtik. Yani garip herhangi bir şey gördüğümde ilacı içmem şart benim. Tamam. Yani bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ses duydum az önce. Arkadan bir şey gelmiyor muydu? Ben kendim paranoya olacağım bu gidişle. Halüsinasyon görüyor muyum? Hmm. Evimin içindeki tablolara falan da bakayım ben. Buralara falan açtırıyorsa buraları da kontrol etmem gerekiyordur zaten. Ben bir iyice bakayım da her yere emin olmam lazım. Bak burada notlar falan filan var. Böyle bulduğumuz halüsinasyonları falan buraya koyuyoruz. Oyuncak bebeği buraya koyduk mesela. Bunları toplamamızı da istiyor bir yandan. Bakalım burada bir şey var mı? E, dolaptan falan bir şey çıkarsa... Bu ne? Oyuncak bebeğin parçalarını topluyoruz. Bori ile evimin karşısındaki barda tanıştım. O tonda bir şey var. Beni rahatsız edici şekilde ısrarcı ama aslında biraz korkutucu. Burada bir şey çıkar mı? Ben halüsinasyon gördüğünü düşünüyorum benim karakterin. Ben ilacımı kullanayım onun için. İnşallah gün beşe atar beni. İçtik bakalım. İşte bu, tamam. Yine bir oyuncak bebek bulduk. Bizim için bir anormallik o. Bizim karakter çünkü kafasında kuruyor bir şeyleri. Açalım. Anormallik arıyorum şu an ev için. An halüsinasyon gördü. Çiçek belirdi. Koş, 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 koş. Henüz alınmaz diye bir şey yok. Orada çiçek belirdi. Gün kaça geçeceğiz? altıya mı geçiyoruz eğer halüsinasyon gördüyse? Gün bir mi? Normalde orada çiçek zaten yok muydu? Oraya spamlanmadı mı? Şurada garip bir şey mi var? Ama burada zaten bu varmış. Ha, oyuncak bebeğin bak ayağını bulduk. Bir gün her gece onu takip eden bir adamdan bana bahsetti. Belki bir sapıktır. Bir süreliğine benim evimde kal. Bara daha da yakın biliyorsun. Önce tereddütle baktı ama daha sonra kabul etti. Çok saçma şeyler yazıyor. Oyuncak bebekleri görüyorsa halüsinasyondur deyip ben içiyorum bunları genelde. Gün ikiyi atlatırsa doğru bildik demektir. Evet, gün iki. Oyuncakları bulduğumda halüsinasyon diyeceğim bundan sonra. Birinci oyuncağı tamamladık bu arada gördüğünüz gibi.
Tamam, bu zaten ziyaretçi. Şimdi ben bir evi araştıracağım. Halüsinasyon görür mü benim adam diye. Bir araştıralım her yeri. Belki burada bir şey çıkar dolaptan. Sanırım buradan ilacı almam gerekiyor benim. Tamam, geliyorum. Senin gerçek olduğunu düşünüyorum. Kapıyı açtım. Hayır ya. Nerede hata yaptım yine? Tamam, bu sefer yapacağıma inanıyorum. Hadi. Bir halüsinasyon ver bana. Yani anomali tespit ettiğimiz oyunlara mı benziyor diye düşünüyorum bir taraftan da. Oha. Hayır, arkamda bu. Arkamda. İlacı içtim. İlacı içtim. İlacı içtim. Beni alıyordu son. Son anda beni alıyordu. Fena altıma sıçıyordum. Beni kovalayanlar gelmesin. En çok onlardan korkuyorum. Şu televizyonun içinden falan çıkmıştı az önce. Kafayı yedirtti bana. Anomali. Anomali, bir şey camı kırdı. Anomali, anomali. Tamam, ikinci günden üçüncü güne mi geçiyorum şu an? Evet, doğru bildik. Yine cam kırılma sesi geldi zaten. Normalde böyle şeyler olmaması lazım. Televizyon açık değil, demek ki o şey zıplamayacak bunun içinden. Burada ayakkabı var ha. Anomali bulma oyunu gibi düşünün demiştim size. Biz olta olan yerde sanırım yapmamıştık. Bak şu an bir şey olmaması lazım. Nerede, nerede, nerede şu hata? Uf, tamam, bu sefer yapıyorum. Bir belirti ver bana. Cam kırılma sesi, anomali. Çabuk iç şunu. Baba piyano sesi falan geliyor. Bakayım mı şu piyano sesine? Burada bir şey görmedim. Benim şunu içmem lazım. Hadi, halüsinasyon çok görüyor bizim adam. Gün ikiye geçmiş olmamızla. Ya duymalar sayılmıyor mu? Ben anlamadım ki. Şimdi şöyle bir şey diyor. Kaybolmayan halüsinasyonlar tehlikeli diyor. Ve seni kovalayanlar gittiyse de rahatlayabilirsin diyor. Yani biri beni kovalıyorsa gidip ilaç içeceğim herhalde. Ya da kendimi odaya kapatıp gitmesini bekleyeceğim. Yani o piyano sesidir. İşte ne bileyim cam kırılma sesidir. Girmiyormuş böyle şeyler. Kaybolmayanlar tehlikeliymiş bizim için. Burada sinekler uçuyor. Bunlar bozulmuş mu? Kaybolmayan bir halüsinasyon. Şu an gerçekten bir halüsinasyon gördüğümü düşünmüyorum. Şu kapıyı bir açalım. on kere öldük arka arkaya. Bir şey mi yürüyor? Bir şey yürüyor evin içinde. Bak. Her an bir şey olabilir. Bir şey yürüyor. Saatin sesi mi yoksa bilmiyorum. Ben halüsinasyon olduğunu düşünüyorum. Odalara bakmak istemiyorum. Direkt ilacı kullanacağım. Gel kadın buraya. Çabuk. Kullanalım bakalım bir şey olacak mı? Evet. Gün iki. Varmış demek ki bir şeyler gerçekten. Az önce burada sinekler uçuşuyordu fark ettiyseniz. Şu an elmalar normal. Ha, bunları ezberlememi istiyor oyun yani benim. Yani bu evde ne var ne yoksa ezberleyeceksin diyor. Bak anomali. Gördünüz mü? Gitmeyen bir anomali var orada. Evin içindeki eşyalar değişirse de geçerli. İlacımızı kullandık, bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Yani evin içindeki eşyaları ezberlememiz gerekiyor. Anladım şu an. Odamdakiler herhalde değişmiyor diye biliyorum. Onun için buraya hiç elleşmeyeceğim. Tabloda ağlayan kadın normal. Samuray normal. Herhalde vazo vardı yine burada. Şu da burada. Yani dolabın içindeki eşyalara kadar bilmemi istiyorsa yuh derim. Sesler önemli değil. Bir şey kalıcıysa sıkıntı bizim için.
Kalıcı bir şey yok ya, gel. Halüsinasyon. Nerede var acaba? Ben anlayamıyorum. Eğer siz görüyorsanız yorumlara yazın da fark ediyor. Akvaryumda kafa vardı sanki. Şuradan bir adam bakıyordu az önce. Siz videoyu geriye alıp bir daha bakarsınız. Aa! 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 Ama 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 yani halüsinasyonun dibi. Artık daha da halüsinasyon görmezsin bunu gördükten sonra. Her şey normal görünüyor, tamam mı şu an? Ama ben yine de bakmak zorundayım diğer odalara. Şurada tavuk rozeti de olması gerekiyor mesela. Bunlar da böyle küçük detaylar ama önemli. Işığı kapattığımda bir şey göreceğim mi diye bakıyorum. Ne yapıyorum? Şu an birinin gelmesi lazım artık evime. Hani ilaç verecek ya. Harbiden gelmiyor ha. Hiçbir ziyaretçi gelmedi. Niye? Gerçekten şuradan bir şey çıkarsa var ya. Tamam. Bir sıkıntı yok. Niye ziyaretçi gelmiyor benim evime ya? İlaç verin bana. Kapıyı da açamıyorum ziyaretçi gelmediği için. Demek ki benim evde bir şeyler yapmamı istiyorsunuz siz, değil mi? Kapıyı kapattılar arkamdan. Çık dışarıya, dışarıya çık. Ben bir dışarıya çıkmak istiyorum artık. Yeter ya, bıktım şu apartmanın içinde durmaktan. Orada bir şey var. Oyuncak bebek kafası mı bu? Evet, oyuncak. Kendimi kapattım eve şu an. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, gün üç. Oh, hadi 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 hadi. Diğer bebeği yapmaya başlayacağız biraz. Kapat şurayı, kapat şurayı. Kapat şurayı. Aşağıda bekliyorum. Kapıyı da kapattım. Kimse bir şey yapamaz bana. Sakin ol. Sakin ol. Ben buradan çıkıyorum ne olursa olsun. Koş. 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 Oh tamam, bu ne ya? Oh, sesler durdu en azından. Kral rahatla, gün dörde geçtin. Tamam, sakin ol. Her şey yolunda, yerli yerinde. Tablolarımız normal. Bunlar burada. Tabaklarımız yerinde. Elmalarda bir çürüklük yok. Rozet var. İçlerine bak, bir şey zıplamadı üstüne. Bugün çok güzel bir gün. Bak kimse bir şey yapmıyor sana. Buradan da bir şey çıkmadı. Gayet güzel. Şuraya bir bakman lazım. Burada da bir sıkıntı yok. Çok güzel. İç içe arkamdan gelecek. Böyle baktığımızda arkamızdaki yerden çıkıyor. Gün beş. Bayağı iyi geldik. Hadi başaracağız. Ne oluyor lan, evime kim... Halüsinasyon var yani, gitmeyen bir şey ve sesini duydum, ayak izini de gördüm. Bu halüsinasyon değilse hiçbir şey değildir. Gün altı, tamam. iki gün daha dayanırsam oyunu bitiriyorum. İlk olarak buraya bakmak istiyorum. Koş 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 koş, ilaçlarını al. Lan korkuttun beni. Bak orada duruyor mu, o önemli benim için. Duruyor, tamam. Gün sekize geldim ben o zaman. Oha, iyileşiyorum, az kaldı. Bir gün daha dayanmam lazım iyileşmek için. Gün yedi, hadi. Bana korkunç bir şey verirse direkt oradan anlayacağım anomali olduğunu. Perdenin rengi değişmiş, fark ettiniz mi? Evet. Ama bak, anlık görüntülere aldanmayalım. Bize diyor ki kaybolmayanlar. Bu son gün, ondan bakacağım bak, kaybolmayanlar. Bu kayboldu, gördük, gitti. Önemli değil. Bana dokunurlarsa bayılırım. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Arkamdaki dolaba bakmadan önce.
Bir sıkıntı yok. Bu da normal bir ziyaretçi işte, klasik. Ayakkabım burada. Eğer kapıyı açarsam ilaçlarımı almak için kazanabilirim. Bir daha bakmam lazım. Ne olur halüsinasyon olmasın bak. Ne olur. Size güveneyim bu sefer. Harbiden ilaç veriyor. Allah razı olsun. Hadi geçtim mi? Yes mi? Bu son gün mü yoksa? Son bir gün daha mı dayanmak zorundayım? Son bir gün. Şu yerli yerinde. Orada makas var. Burada çiçeğin rengi böyle. Telefon da buradaydı. Tamam, orada da bir sıkıntı yok. Akvaryumdaki balıkların rengi aynı. Kendime şöyle bir gideyim. Şuraya hazırlayayım. Buradan yine bir şey çıkmadı. Çok güzel, harika. Bu kim? Ha, klasik bizim ziyaretçilerden. Kapıyı açarsam bir şey yapmaması lazım. Bir anomali var mı? Çiçek burada, telefon burada. Buraya baktım zaten az önce. Işığı kapattığımda da şöyle bir şeyler fark edebiliyorum herhalde. Öyle bir sıkıntımız da yok. Hadi son gün iyileşeceğim ya. Son gün iyileşiyorum. Hadi son gün, hadi son gün iyileşiyorum. Başaracağız. Çok emin olmam lazım. Şurada tabaklar vardı, eminiz. Rozetimiz duruyor. Telefon burada. Çiçek burada. otuz kere baktım bak aynı şeylere. Şu an kapıyı açmaya gidiyorum. Ve umarım bana kötü şeyler yapmazlar. Ses duyuyorum. Gel ya, ne olacaksa olsun. Allah kahretsin! Hoşunuza gittiyse videoyu beğenin. Oyunu bitirmesine bir kere daha oynayacağım. Yani son güne kadar gelip geçemedim, içimde kaldı. Beni motive etmeniz lazım tekrar uğraşmam için. Onun için <laughs> buradaki kartlara basarak diğer videolara gitmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.